Şimdi bizim M I T normal arayüzümüz bu. Ee, arayüzde nedir? İşte normal program listemizde tıklıyoruz, giriyoruz, modifikasyonlarımızı yazıyoruz ya da sıfırdan yazıyoruz e, application'ımızı, sonra gönderiyoruz. E, emülatörde çalıştırıyoruz, telefonumuz üzerinde çalıştırıyoruz. Burada Help'in içerisinde Extensions diye bir başlık var. Buraya bastığınızda bu sayfa açılıyor. Extension uzantı, yani çevirirseniz kelime olarak uzantı demek. Şimdi bizim burada sistemimizin e, belli sınırları var dedik. Sistemimizde mevcut olan e, hazır olarak bize verilmiş blokları kullanarak çeşitli kodlar yazıyoruz. İşte buraya basayım mesela, bir tanesini açalım. Hazır bu e, programlama blokları ne yaptırabiliyorsa, ne yapabiliyorsa biz de onları kullanarak e, kodlarımızı yazıyoruz. Ama programlama bloklarının arkasında aslında tabii ki gene yazıyla yazılmış, hani editör tabanlı bir programlama dili çalışıyor. Biz onu görmüyoruz. Biz buraya bir blok yerleştirdiğimiz zaman bu bloğa ait olan editör tabanlı satırlar otomatik olarak arka tarafa yerleşiyor e, ve bu bizim görmediğimiz ortamda, serverda olabilir. E, gene e, derlenerek çalıştırılan böyle bir editör, metin tabanlı bir programlama dili şeklinde ortaya çıkıyor. E, bu bize işte görsel olarak çok büyük kolaylık sağlarken e, deminden beri söylediğim gibi hep bize böyle sınırlamalar getiriyor. M I T burada e, extension diye bir sistem oluşturmuş. Demiş ki e, bu extension sistemini kullanarak siz yeni bloklar oluşturabilirsiniz. Bu blokları istediğiniz gibi işte renklendirirsiniz. Üzerindeki yazıları tabii bunlar birbirine gene e, bu şekilde e, monte edilebilir şekilde olması gerekiyor tüm blokların. Yani blok standartlarına uygun olarak yeni bloklar ortaya atabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Ama arka planındaki kodu siz yazacaksınız. Yani kodlamaya ilgi duyan, e, metin tabanlı programlamada kendini geliştirmek isteyen biri örneğin ya da geliştirmiş bu işi bilen birisi alıyor buradan e, M I T Application Inventor Extension'ı kullanarak, uzantıları, uzantı sistemini kullanarak kendine ait bloklar geliştirebiliyor. Burada e, başlıklar altında nasıl kullanabileceği işte açık açık e, burada anlatıyor. Yani yeni bir extension'ı nasıl yükleriz, yeni extension'ı nasıl oluşturabiliriz. Ek olarak detaylı bunu anlatıyor, örnekler veriyor. İşte örneğin görüntü işleme ile ilgili bir blok burada e, oluşturmuş. Ona ait komutlar oluşturmuş. Arkasına kodlar yazılmış. Ve şurada da bir liste halinde bize bazı örnek extensionlar vermiş.
Şurada M I T App Inventor Extension'a bastığımız zaman çok fazla sayıda değil. Dediğim gibi örnek olduğu için e, ama normalde M I T App Inventor'ın yapmadığı, e, yani App Inventor bloklarının yapmadığı karmaşıklıkta değişik işler yapıyor bunlar. E, işte vektör aritmetik yapıyor, görüntü işleme yapıyor. İşte bir görüntü alıyorsunuz, onun hani brightness'ını vesairesini, parlaklığını, kontrastını ayarlar değiştiririz ya. E, bunları yapabiliyor. İşte iki imajı birleştirebiliyor. E, üzerlerinde işlemler yapabiliyor. Ses analizi yapabiliyor. Ses seviyesi, işte pressure level e, ölçebiliyor. Bunlar örnekler. Yeni extension yapmak isteyen kişiler bunlara bakıyorlar ve kendi uzantı bloklarını oluşturuyorlar. Çeşitli de bu blokla bu e, uzantıları kullanan burada hazır application'lar var. Bunları da aldı, alıp indirip kullanabiliyorsunuz. E, dediğim gibi bu M I T burada çok güzel bir kapı açmış. Tabii internette yüz binlerce, milyonlarca bu işle ilgilenen insanlar var. Bunlar da bu açık kapıyı kullanarak içeri giriş yapmışlar ve e, çok çeşitli extensionlar kendilerine ait oluşturmuşlar. Ben şimdi örneğin App Inventor iki Extensions diye taradığımda bunlar zaten App Inventor'ın kendi demin bir önceki sayfa. Çeşitli burada e, sayfalara ulaşıyorum. Hepsini incelemedim. İlkine bastım. O da oldukça zaten tek başına kapsamlı bir şey çıktı. pura vida apps nokta com Açtığımda burası çıktı. Pura Vida Apps. Bu bir, bir grup olabilir, bir firma olabilir. Bunlar işte M I T'nin oluşturduğu, onlara açtığı kapıyı kullanarak yeni extensionlar üretiyorlar. Ve bu extensionları da bazılarını satıyorlar, bazılarını ücretsiz olarak dağıtıyorlar. Available extensions at Pura Vida Apps diyor örneğin. Bunlar nedir? Account Manager Extension to get some information about the user. Yani buradaki programda kullanıcı ile ilgili bazı bilgileri de alıp onları işleyip kendi özel amaçlarınızı için kullanabiliyorsunuz. Nedir? Yani login olması. Sizin programınıza bir kullanıcı login olabiliyor. Alarm extension diyor. İşte enhanced geliştirilmiş audio player, ses çalıcı extension diyor. E, ses capture, ses kayıt ve üzerinde işlemler yapmanızı sağlayan e, bir extension. İşte barometre e, sensörü, barometrik basıncı ölçen bir e, extension. Battery Manager extension, yani işte sizin bat, e, buradaki application'ınız e, cep telefonunun pil durumunu inceleyebiliyor. Ona karşı bazı hareketler yapabiliyor. İşte kamera extension vesaire, Bluetooth extension. Bunların bazısı sıfırdan yazılmış. Bazısı da zaten şeyde de var. M I T App Inventor'da da var ama geliştirilerek ek özelliklerle sunulmuş. Dediğim gibi bunlar Pura Vida Apps'in extensionları. Daha devam ediyor.
Ambient Temperature Sensor Extension, çevre sıcaklığını ölçmek için bir extension örneğin. E, Wi-Fi extension offers some useful blocks to see in a wireless LAN. Örneğin işte etrafınızdaki wireless LAN'in özelliklerini tarayıp normalde e, bizim blok editörümüzde cep telefonunun bağlı olduğu Wi-Fi network ile ilgili örneğin bir işlem yapamıyoruz. Öyle bir blok yok. Ama bu extension'ı koyduğunuz anda e, onunla ilgili bir şeylere bakabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Benzer şekilde zip extension örneğin. İşte burada belki belli dokümanlar, dosyalar, bir şeyler ürettiniz, veri ürettiniz. Onu isterseniz zipleyip e, bir yerde paylaşabiliyorsunuz ya da ziple size gelen bir dosyayı açıp içindekileri kullanabiliyorsunuz. Bunlar Pura Vida Apps'ın extensionları. E, ek olarak bununla da kalmamış. Bu siteyi sevdim ben. M I T'nin kendi application e, extensionlarını da burada listelemiş. Yani demin şurada gördüğümüz extensionları, şunları. E, onunla da kalmamış. Çok çeşitli firmaların ya da işte grupların yaptığı, ürettiği birçok, burada yüzlerce extension var. Yüzlerce extension. Hepsini listelemiş. İşte ücretsiz olanları ücret, ücretsiz yazmış. Bazıları beş on dolar falan fiyata satılıyor. Ama birçoğu da ücretsiz. Aşağıya doğru baktığınız zaman bunlara işte Face Detection Extension diyor işte. Yüz algılama mesela. İşte bir fotoğraf çekebiliyorduk M I T App Inventor'la. Örneğin kendi fotoğrafımızı çekip ekranda görebiliyorduk. E, demek ki ben bu extension'ı kullanarak e, yüz algılama ile ilgili işlemler de yapabileceğim. Örneğin benim çektiğim buradaki fotoğrafta ya da örneğin bir dosyadan okuduğum, e, internette bir yerden indirdiğim ya da işte S D karttan okuduğum bir e, fotoğraf üzerinde kaç tane yüz var vesaire, bunlarla ilgili e, bilgi alabileceğim. Belki tam detaylarına bak bilmiyorum. Tabii. Belki gülümsemesi, somurtması ile ilgili bilgi alabileceğim. Joystick extension var diyor. Bunu indirdim örneğin. Birazdan göstereceğim size. E, çeşitli yüzlerce gerçekten böyle bir hani bizim e, kendimizi geliştirmemizin, yani application'larımızı geliştirmemizin en basit yollarından biri bu. E, kendimiz temel blokları kullanarak zaten app yapabiliyoruz. E, bloklarda olmayan bazı özellikleri de buradaki extension'ları kullanarak sağlayabiliriz. E, ve böylece application'larımızı geliştirebiliriz. Yani aşağıya doğru devam ediyor. Gerçekten yüzlerce burada extension var. PayPal extension diyor mesela. İşte to make payments in your application. E, kullan geliştirdiğiniz aplikasyondan PayPal ödemeleri yapmanızı sağlayacak bir extension. Google Translate extension. Google Translate'in özelliğini, işte bu işlevlerini kendi application'ınıza dahil etmenize yarayacak bir şey olsa gerek, bir uzantı olsa gerek.
E, bir, bir kısmını inceledim. İşte burada yüzen menüler, işte soldan çıkan menüler, sağdan çıkan menüler, böyle ilginç animasyonlu menüler vesaire gibi şeyler de burada ücretsiz olarak var. E, incelersiniz. Zaten ne yaptım? İşte App, App Inventor iki Extensions diye taradığımda zaten en üstte çıkıyor Pura Vida Apps diye incelersiniz. Ya da aşağıda da birçok başka web sayfaları var. SourceForge Forge örneğin e, bu tür kaynak kodu paylaşımlı yazılımlar üzerine çok ünlü bir, büyük bir sitedir. Orada da örneğin e, işte App Inventor Extensions Free Download diyor. Orada da örneğin büyük bir section var demek ki. Bakalım. Yani buraları incelediğimizde içinden neler çıkabilir? otuz üç tane program varmış örneğin işte. Zaman ayırmak, e, bakmak gerekiyor. Şimdi ben burada basit bir iki tanesini indirdim. Mesela joystick var. Joystick demin söylediğim. E, Designer'a baktığımızda şöyle bir ekran yapmışlar. Burada bir tane horizontal arrangement var. E, ve joystick eklentisinde nasıl ekliyoruz onu göstereyim tabii. Extension bölüm burada. Bizim App Inventor e, arayüzümüzde extension en altta. Altına bastığımızda şu ana kadar benim e, indirdiklerim var. Import Extension diye bir link var burada. Bastığımızda e, bir dosya istiyor. Bu dosya nereden geliyor? İşte bunlardan herhangi birine tıkladığınızda text extension diyor. Örneğin Math, Math extension'a basalım. Yüklensin. İşte bunlarla ilgili bilgi vesaire oluyor bu sayfada. Nasıl kullanacağımızı anlatıyor. Ne kadar yavaş bir sayfa. Evet, işte mesajlar var, çeşitli yorumlar oluyor altta kullanımı ile ilgili, işte hatayla karşılaşanlar onlarla ilgili bilgi vermiş oluyorlar, soru sormuş oluyorlar vesaire. A I X diye bir burada bir dosyası var. A I X uzantılı. Application Inventor e, uzantısı extension'dan geliyor. Bunu indiriyorsunuz. İndirdiğiniz dosyayı sonra burada App Inventor arayüzünüzde Import Extension linkine buradan tıklayarak açılan pencerede dosya seç diyorsunuz. Ve işte indirilenlerde örneğin Look Extension A I X bunu indirmişim. Gir diyorsunuz. Burada var mı? Yok. Import diyorum. Biraz işte yüklenmesi tamamlandığında burada sol tarafta onu da görüyorum. Örneğin şu anda e, joystick var. Joystick extension'ı hazır. Joystick extension'ı buradan alınmış, buraya atılmış. Her, normal her zaman yaptığımız gibi buradaki menüden araçları alıp buradaki ekranın üstüne atıyorduk. Look da geldi bu arada, yüklendi. Help'inde ne yazıyor bakalım.
Component that classifies images. You must provide a web viewer component in the look components web viewer property in order for Classification to work. Yani imajları, görselleri sınıflandıran bir e, extension'mış. Joystick ne yapıyor? Hemen burada zaten çalışır durumda. Biz oyunlar yaptık. İşte oyunlar yaparken düğmeler vesaire koyuyorduk. Ya da işte cep telefonu tilt sağa sola eğerek arayüzde kontrol etmeye çalışıyorduk. Bu da ekranda böyle bir joystick size sağlıyor. Burada göstermek için tabii tek başına olduğu için biraz büyük yapılmış durumda. Örneğin ekranınızın altında bir yerde bunu kullanabilirsiniz. Ya da şey de olabilir tabii, arka tarafı e, olduğu gibi kanvas görseli e, yaparak o kanvas görseli üzerinde de, yani bu sarı daire sizin joystick'iniz olur. Bunu kullanarak kumanda edersiniz. Joystick'in altındaki bu boşlukta da örneğin oyununuz oynanabilir. Joystick'e baktığımda joystick'in koordinatları ile ilgili burada bakın üstte işte eksi yüz yetmiş, eksi yüz seksen gibi rakamlar var. E, isterseniz hassas kontrol elde etmek için o rakamları kullanabiliyorsunuz. Ya da dikkat ederseniz e, hiçbir şeye basmadıysanız e, işte bastığınız şeyin örneğin ortadaysa none diyor, hiçbiri. Sağ üstse up right diyor. Sol üstse up left, up left diyor. İşte sol altsa down left, soldaysa left diyor. Yani kabaca da size yönleri veriyor. Bunu örneğin e, kullanarak kendi joy, e, oyunlarınıza bir böyle e, analog olarak değiştirebileceğiniz bir joystick katabiliyorsunuz. Bloklara bakarsak burada ne var? Çeşitli label'lar var. Yani e, joystick extension'ının bize verdiği e, verileri gösterebileceğimiz çeşitli e, label'lar hazırlamış buraya. Bakalım. Çok basit gördüğünüz gibi. Screen bir initialize ettiğinde, yani program çalıştığında joystick'i oluşturuyor. E, bu horizontal arrangement içerisinde çalışıyor joystick. Sonra da joystick'ten herhangi bir veri geldiğinde, bakalım başka ne var? Zaten çok da fazla karmaşa yok. E, joystick'i oluştur de var ve joystick'te got value, yani joystick herhangi bir veri elde ettiğinde, yani ekrana dokunulması gerekiyor tabii onun için. E, joystick'te herhangi bir veri oluşturduğunda işte birinci label'a x değerini, ikinci label'a y değerini, üçüncü label'a açı değerini, dördüncü label'a distance değerini koyuyor. Beşinci label'a da deminki yazıları, yani sol üst, sağ alt vesaire şeklinde verilen yazıları yerleştiriyor. Tabii ki biz bunları sadece böyle label'a yerleştirerek değil, kendi iç bloklarımıza, kendi application'ımızın, application'ımız için oluşturduğumuz kendi bloklarımızda da if else'lerle kontrol ederek, yani işte şu direction, örneğin top left mi? Eğer top left ise ha, tamam, sol üstte doğru bir hareket isteniyor. Joystick'ten öyle bir komut gelmiş. E, Onun gereği neyse onu yap şeklinde kontrollerle kullanabiliriz. Başka bir basit bir tane örneğin sıfırdan başlayayım. Sıfır, start, bir tane el feneri. Çok basit bir tane burada extension olarak onu buldum. E, cep telefonumuzun arkasında bir tane led var biliyorsunuz. O L E D'i normalde M I T'nin bloklarında kullanamıyoruz. Yani öyle bir blok yok. Ama e, bu amaçla yapılmış bir extension var. Onu kullanarak e, cep telefonumuzun aydınlatma L E D'ini kontrol edebiliyoruz. Şu anda yeni bir application açtığım için boş, import extension. Burada herhangi bir extension uzantı yok. Hemen yükleyelim. Daha önce de indirdiğim. Nerede bakayım? Şuradan bulalım. İkinci dönem akıllı ürün. Fener extension. Burada gene Provida'dan indirmişim. Flashlight A X on dört kilobaytlık bir extension. Hemen bunu aldım. Import dedim. Biraz yüklenmesini bekliyorum. Hemen geldi buraya. Typhoon Flashlight X diyor. Nedir uzan e, özellik? Extension to turn on off the flashlight version. version. Cep telefonumuzun L E D'ini yakıp söndürmek için kullanacağımız bir extension. Buraya yerleştirdim bunu. Ee, görünmeyen bir component bu. Bu L E D'i yakıp söndürmek için de e, bir tane şey alayım. Buradan sensörlerden örneğin clock yerleştireyim. beş yüz milisaniyede bir tetiklensin. Yani yarım saniyede. Tamam. Şimdi clock'a bastım. Ben clock bir nokta timer'ı aldım. Ee, bir tane de tuş yapsak. Önce tuşla gerçekleştirelim. Bir tane buraya buton koyayım ben. Evet. Önce bir tuşla yakıp söndürelim. Bunu center yapalım. Bunu da center yapalım. Şu clock'u kaldırayım şimdilik. Biraz sonra bunu da kullanacağım zaten. <clears throat> Tuşun e, arka plan resimleri var. Onları yerleştirelim. Save diyelim. Örneğin şurada bir tane düğme daha önceden buldum. Off nokta P N G. OK diyeyim. Upload diyelim. Bir de on nokta P N G var. on nokta P N G.
OK diyelim. O da yüklendi. Text for button, şurada image'i değiştirelim. Off diyelim buna. Yani benim düğmemin kullanacağı görsel şu görsel olsun. Tamam, o da geldi. Screen birin özelliklerine bakalım. Show status bar'ı kapatayım. Title visible'ı kapatayım. Böylece ekranda sadece e, düğmem olacak. Arka plan rengini de değiştirelim. Light gray'i seçtiğimde tam birbiriyle uyumlu bir renk oluyor. Böyle güzel bir ekran elde ettik. E, yalnız burada text for button one yazıyor tabii. Onu da silelim. Şurası boş olsun. Yani ekranda bir zaten bir on off yazısı var görselin üzerinde. Ek, ekten bir e, şey olmasına gerek yok. E, yazı da olmasına gerek yok. Aldım şimdi bunu. Düğmem buraya geldi. Button one kliklendiğinde aldım bunu. E, ne yapacağım? Bir kere görsel olarak ekrandaki şeyi değiştireyim. Yani bu düğmenin pozisyonu değişsin. Button one nokta image diye bir şey var burada. Set button one nokta image. Bir daha bastım. Set. Burada bir de button one nokta image'in değişken hali var. Bir kontrol yapacağım. Eğer e, görselin arka plan resmi off ise düğmeye basıldığında on yapacağım. Eğer on ise tersine çevireceğim, off yapacağım. Yani bir kontrol işlemi var. Kontrolü aldım. If then else bu değil. Kontrole gittim tekrar. Şu üsttekini kullanacağım. Ee, matematiğe gidiyorum. Bir karşılaştırma yapacağım. Aldım, buraya yerleştirdim. Button birin image'i, text'e gittim. Bir yazı yazmam gerekiyor. Dosya ismi yazacağım. Eğer off nokta P N G ise ise e, onu duplicate diyelim. Şuraya da duplicate diyelim. Eğer off ise on yapacağım. Şunu on olarak değiştiriyorum. Eğer button birin image'i off ise on yapacağım. Eğer off değilse demek ki on'dur zaten. E, o zaman buraya gelir. Yani bu then bloklarını atlarız ve else'e geliriz ve off'a geçiririz. Yani bu her seferinde off ise on yapıyor. Off değilse off yapıyor. Hep tersine çevirmiş oluyor. Bunu da button one click'in içerisine yerleştirdiğimde şimdi çalışmasını bekliyorum. Evet, on oldu. Off oldu. On oldu, off oldu. Bir de bunun bastığımızı da anlamak için bir tane ses ekleyeyim buradan. Medyadan sound diyelim. Sound source'unu ayarlayalım buradan. Gene Windows'un kendi e, W A V dosyaları içerisinde, ses dosyaları içerisinde buldum bunu. İsmi değişikti, farklı bir sesti ama ben ismini on off sound olarak değiştirdim. E, tuşa her kliklendiğinde de sound biri bir kere çalıştıralım. Tamam.
Ses geliyor mu size bilmiyorum. Bana güzel bir ses. Böylece e, hem görsel olarak bir geri besleme almış oluyorum basmamla ilgili. Hem de e, ses olarak da bir geri besleme almış oluyorum. Burada bir şey de var mıydı? Vibrate diye bir özellik de var mı acaba? Vibrate diye bir özellik yok galiba. Evet. Yani şimdi e, düğmem artık konum değiştiriyor. E, artık düğmem on olduğunda L E D'i de yakabilirim. Şu anda hemen bloklara gidiyorum. Typhoon Flashlight'a geldim. Zaten basit. E, izin, e, işte izni varsa onunla ilgili uyarılar, kullanıcıya uyarı vermek üzere bir blok var. E, işte erişim varsa success, yani erişim var mı yok mu onu algılamak üzere bir blok var. Ve doğrudan da e, işte ışığı yakıp söndürmek için iki tane alt program var, alt blok var. Typhoon Flashlight, has flash, eğer cep telefonunuzun flash'ı var mı yok mu onu da buradan kontrol ediyorsunuz. Yani application'ınızın tabii mantıken ona bakması lazım. Eğer cep telefonunun flash'ı yoksa e, onu yakmaya çalışırsanız işte application başka bir tür hata verebilir. Call flashlight nokta off'u aldım. Onu da alıyorum. E, düğmem on olduğunda bunu buraya yerleştireyim. Işığımı on yapsın. Düğmem off olduğunda da onu da buraya yerleştireyim. On da olsa off da olsa her halükarda sesi çalacak. Bastığımda evet, ışığım yandı gördüğünüz gibi. Cep telefonunun ışığı söndü, yandı. Yani basit bir işlev e, bu ama e, demin de dediğim gibi M I T'nin kendi bloklarını kullanarak gerçekleştiremeyebiliyoruz. E, bu da bizim application'ımıza bu tür extension'lar e, ek bir imkan sağlamış oluyor. Şimdi örneğin düğmeye basarak bu işlemi yaptık. Şuraya bir clock koymuştum. O clock'la da örneğin e, kullanabilirim. Şimdi beş yüz milisaniyede bir bu clock e, bloğu aktif olacak. Şunu kopyalayayım. Kopyaladım. Şuraya yerleştirdiğim anda beş yüz milisaniyede bir otomatik olarak hem ışığım yanıyor hem de e, aynı blokları kullandığım için buradaki switch'in de tabii gördüğünüz gibi pozisyonu değişiyor. Sesi de buraya eklersem bayağı gürültü yapacak tabii. Deneyelim. Çıkartayım. E, dediğim gibi bizi e, application'larımızı geliştirmek amaçlı, zenginleştirmek amaçlı normalde M I T'nin sağlamadığı imkanlar sağlıyor extension'lar. E, tabii ki her zaman için tasarım önemli. Burada sizin kullandığınız öğeler, örneğin şurada off, yeni bir tane düğme tasarımı yükleyeyim. Off'u yükleyelim. Yükle diyelim. Tamam diyelim. Eskisinin üstüne yazacak. İsimlerini aynı seçtim. Özellikle isim değiştirmekle, kodlarla uğraşmayalım diye.
Onu da yükleyelim. Şimdi görseller değişti. Ee, ama tabii tamamen tazelenmesi için şuradan Refresh Companion Screen diyorum. Böylece bastığımda bütün veriyi baştan yüklüyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Sistemimiz çalışıyor. E, ben bir ara örneğin uzaktan kumandalı e, robot vesaire gibi bir şeyler yapmıştım. E, onlardan bir tanesinde şey kullanıyordum. E, o zamanlar tabii R F, Bluetooth vesaire falan yok. Bayağı önce bir neredeyse yirmi, yirmi yıla yakın bir süre önce yaptığım bir sistemde uzaktan kumandayı ışıkla yapmak gibi bir fikir gelmişti. İşte bir el fenerini alıp robotun ışık sensörüne tutuyordum. İşte bir kere açıp söndürürsem e, ileri bir adım atması gerektiğini anlıyordu. İki kere sola, iki kere yakıp söndürürsem sola doğru bir adım dönmesini, üç kere e, ışığı yakıp söndürürsem sağa doğru bir adım e, atması, dönüş yapmasını vesaire e, gerçekleştiriyordu. Yani hani bu tür ışık üretme, e, cep telefonunun tabii bir ışık sensörü de var. Örneğin bu extensionları kullanarak e, ışık sensörü, sensöründen de veri elde edebilirsiniz. Ya da burada da olabilir. Kendisine ait var mı bakalım. Accelerometer var. Light sensör, evet. Işık sensörü zaten M I T'nin kendi sensörleri arasında varmış. Ee, örneğin ışık durumuna göre de bazı işlemler yapabilirsiniz. Yani ışık üretmek sadece değil. Nedir? Light changed, available, average lux, enabled vesaire. Yani e, dediğim gibi var olan sistemleri, M I T'nin bize sağladığı sistemleri kullanalım. Onlar yetmediği zaman da hemen internette tarayalım. App Inventor işte şu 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 e, extension'ı diye. Eğer böyle bir extension hazır olarak bulabilirsek bu bizim e, application'ımızı bir ileri seviyeye yükseltmemizi sağlayabilir. Yani şu ana kadar yaptığımız buradaki M I T'deki bloklar, bize sağlanan bloklar birçoğumuzun e, bu tür application'lardan e, ihtiyacımızı karşılayacak seviyede. Ama daha ileri düzeyde işler yapmak isteyecek arkadaşlar çıkacaktır aranızdan. Umarım çıkar. E, yani endüstriyel tasarımcı var dünyada. E, çok miktarda var. Programcı da çok miktarda var. Yani program yazan bir sürü insan var. Mühendisliklerden, bilgisayar mühendisliklerinden, elektronik mühendisliklerinden, e, hatta matematik bölümlerinden vesaire çıkan, mezun olan insanlar da programcı olabiliyorlar. O yüzden çok fazla sayıda program e, yazan insan var. Bunlar web sektöründe çalıştığı gibi işte application ya da P C'de çalışan programlar üzerinde de çalışabiliyorlar. Çalışma alanları çok geniş. E, yani çok sayıda olmalarına rağmen halen iş bulabiliyor herkes bir şekilde benim gördüğüm. Ama şu yok, yani hem endüstriyel tasarımcı hem programcı e, ya yok, sıfıra yakın, çok çok nadir olan bir şey. E, ben açıkçası Hiç tanışmadım öyle birisiyle. Program yazan endüstriyel tasarımcı, programcılıkta kendini geliştirmiş, endüstriyel tasarımda da kendini geliştirmiş. İkisinde de meslek erbabıyım diyebilen e, herhangi bir e, kişiyle şu ana kadar tanışmadım. E, örneğin öyle bir özelliğe sahip olmak sizin için avantaj olacaktır. E, haftaya da gene bu konu üzerinde konuşacağız biraz. <clears throat> Yani bir ileriki dönem durumda, bir ileriki adımda neler yapabiliriz? <clears throat> Yani e, App Inventor'ın bize sağladığı bu temel alışkanlıklar bizi bir sonraki adımda nereye kadar taşıyabilir? E, tabii ki bunun son noktası Android işledi, işletim sistemi için Android Studio denebilir. Android Studio. Android Studio tamamen ücretsiz bir e, programlama sistemi. Android nokta com. Google tarafından geliştiriliyor. Gelsin bakalım. İndir dediğiniz zaman bayağı kapsamlı bazı programlar dokuz yüz otuz üç megabaytlık bir e, program olarak aşağı iniyor. E, <clears throat> hem bir miktar böyle bir bloklara benzeyen bir yapı da var ama genellikle sizden kod yazmanızı bekliyor. Yani Android sisteme bizim bloklardan e, eğer geçme ihtiyacınız varsa doğrudan tabii geçemiyorsunuz. Biraz gene bir eğitim alıp bu kod sistemlerini vesaire öğrenmeniz gerekiyor. Ama e, bu kod sistemleri işte cep telefonunun ya da bu Android işletim sistemli bilgisayar e, bilişim aracının tüm imkanlarına e, böyle bir başkalarının tasarladığı bloklar, karmaşık bloklar üzerinden değil, yani iç yapısı karmaşık, dış yapısı basit bloklar üzerinden değil, doğrudan temel komutları kullanarak ulaşmanızı sağlıyor. E, bu da tabii yapabileceklerinizi e, sınırlarını oldukça genişletiyor. Tabii ki bu kod sistemini iyi bilmek şartıyla.